Çekin, Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet varmış diyenler duysun. Ben 4 yıldır ona güvendim, adalet var deyin. Yavrumu toprağa koydum, kanı yerde kalmayacak deyin güvendim. Yavruma para biçtiler. Ben ya saz çalmak suç mu? Türkü söylemek suç mu? Ben elimden gönderdim arkadaşının doğum gününe. Elimden gönderdim. Suçu neymiş, saz çalmakmış. Korkmam bu kadar sazdan. Saz adam öldürmüyor. Saz adam öldürmüyor. Adalet dedim. Paraymış değeri benim yavrumun. Onların olsun köşkü sarayı. Duyun, duyun. 4 yıldır bu mahkeme köşelerinde sürünüyorum.
Nereye?
Neresi sakin?
Tutayım mı diyorsun?
Kalbim durdu, yüreğim durdu, dilim duydu. Bir suçlu ararsanız suçluların üstü örtülüyor. Gazi Mahallesiymiş suçlu. Semtmiş suçlu. Polislerin hiç suçu yokmuş. Mahallesinin parkında saz çalarak, türkü söyleyip benim yavrummuş suçlu olan. O zaman herkes öldürsün birbirini. Benim de gerekçem var, o zaman ben de öldüreyim. Ben 4 yıldır yaşamıyorum zaten. Küçük kardeşi var, soruyor bana anne abim nerede diye. Ben daha onun cevabını veremedim. Ben daha onu anlatamazken umutlarım burada suya düştü. Ben vereyim o parayı onlara. Ben vereyim, Oğuzhan'ımın değeri para değil. Nerede görülmüş bir arabaya 36 kurşun sıkmak? Nerede görülmüş bir yavrunun üstünden 10 kurşun çıkmak? Neymiş? Dağda terörist arıyorlar. Türk bayrağının altına gizlenmiş teröristler var. Avukatım deyin cübbenin altına gizlenmiş teröristler var. Savcıyım deyin giyinmiş cübbenin altında teröristler var. Hani hak? Hani ya Türkiye Cumhuriyeti? Hani ya adalet? Soruyorum, verin bana cevabını. Soruyorum, söylen suçumuzu. Söylen. Soruyorum, diyorum ki neyse yavrumun suçu? Bir kıza mı saldırmış? Suç mu işlemiş? Hırsızlık mı yapmış? Adam mı öldürmüş? Hiçbir cevap vermiyorlar. Neymiş? Arabayla hızlı gelmişler. Suçları buymuş, saz çalmışlar. Ben onu 1,5 yaşında gittim Gazi Mahallesi'ne.
O parkta büyüdü. Onlar ailence arkadaş. Huzur bulduğu yerde indi, biz çocuklarımızı orada büyüttük. Oranlar orayı sandı. O zaman niye yaptılar o parkı? Madem terörist bölgesiydi. Madem niye yaptı belediye başkanları o parkı oraya? Niye koydular? Niye koydular? Nerede bunun adaleti? <laughs> Ne diyeyim? Ne diyeyim Oğuzhan'ıma? Ben onun zülün kaşlarını ellerimle süslüyordum. Ben onun labına kara bayramım diyordum. Ben onu sana yemekli düğün edeceğim derken mezardaşı baktım ben Oğuzhan'ıma. Hel damatlık bakar, ben mezardaşı baktım. Neydi suçumuz? Söylen. Kabulleneyim ya. Suçumu söylen. Ne olursunuz avukat hanım. Suçumu söylen. Ben böyle bir evlat yetiştirmediğim için zoruma gidiyor.
Suç sende değil.
Hırsız olaydı o zaman benim çocuğum. Analar yetiştirir çocukları diyorlar. Ben yetiştirdim. Hırsız mı olsaydı o zaman? Heroinci mi olsaydı o zaman? Saz çalmış, suça bakın suça. Türkü söylemiş, suça bakın suça. Suça bakın. Suça.
2 dakika sadece kendinizi bizim yerimize koyun dedim. Biz Ramazan bayramında gittik, taş beğendik Seyran'la. Simsiyah taş baktık çocuklarımıza. Ben nasıl gideceğim Barış'ın yanına? Nasıl gideceğim? Her gittiğimde söz verdim ben oğluma. Kanın yerde kalmayacak dedim. Hak yerini bulacak dedim. Ben hiç vazgeçmiyorum oğlum dedim. Dalga geçtiler bizimle. Evlat onların değil, ne güzel karar verdiler. O hakim, o savcı, o avukat, o polisler. Aynı acıyı yaşamadan ölmesinler. Aynı acıyı yaşamadan ölmesinler. Evlatsız bayram geçirsinler. Evlatsız yılbaşı geçirsinler. Evlat acısı nasılmış bir görsünler. 2 dakika dedim, kendini benim yerime koy dedim. Ben morgda oğlumu çırılçıplak gördüm. Buz gibiydi, gözü açıktı benim oğlum. <laughs> Gözü açık gitti benim oğlum.
Annelerin çığlıklarını duydunuz. Türk yargı tarihi açısından kara bir leke. Evet, polislerin faili olduğu dosyalarda bir cezasızlığın, yargı pratiği olduğunu biliyorduk ama bu kadar korkunç bir kararla da karşılaşacağımızı inanın bilmiyorduk. O 14 Nisan 2017 tarihinde Gazi Kent Ormanı'nda yaşları 15 ile 18 arasında değişen 5 tane çocuğun bulunduğu aracı parkın çıkışında polisler uzun namlulu silahlarla defaatle taradılar.
Barış Kerem, Oğuzhan Erkul gencecik yaşında hayatını kaybetti. Ramazan Altürk boynunda mermiyle hala yaşıyor. Maalesef bu ağır travma bugün bir kez daha yaşandı. İstanbul Bir Ağır Ceza Mahkemesi resmen polislere sorgusuz, sualsiz ateş edebilecekleri emrini verdi. Bu cezasızlıktan başka bir işkence. Ailelere, hukuk arayışında, adalet arayışında olan bizlere bir işkence. Artık nefes alamıyoruz gerçekten. İki tane çocuk öldürüldü. Bir tane çocuk ağır yaralandı. Cezası 24.300 TL para cezası. Yani çocukları öldürebilirsiniz. Alacağınız sadece bu ceza. Bu kadar basit yani. Türkiye gerçeği bu. Yeter ama artık ya. İnsanlar gerçekten biz nefes alamıyoruz, nefes alamıyoruz ya. Bu kadar mı pervasız olacak? Arkadaşlar, araça 35 kurşun isabet etmiş. 35 defa ateş etmişler. 4 tane polis uzun namlulu silahlarla 23 adeti araca isabet etmiş. 10 tanesi çocuklara isabet etmiş, hem de öldürücü bölgelere. Atış sayısı ortada. Hedef gözeterek yapmışlar. Aydınlık bir yerde onların çocuk olduklarını biliyorlar. Bu kadar basit mi insan öldürmenin? Bu kadar basit mi gerçekten ya? Biz gerçekten yorulduk ya. Bu kadar bu ailelerin çığlıkları artık ses olmuyorsa ne olabilir ya? Bu cezasızlık değil arkadaşlar. Bu cezasızlığın da ötesinde çok korkunç bir karar, bir teşvik, bir azmettirme, bir vur emridir. Çok açık. Başka bir açıklaması yok. Yani ne diyebilirim? Bu aile, bakın ailelerin acısını dindirebilmek için. Yani onlar mahkemeye resmen vicdanlarını seslendiler. Yaramız biraz olsun kabuk bağlasın dediler. Başka çocuklar öldürmesin dediler. Tek temennimiz buydu ya.
Şunları size vereyim.
Gerçekten çok üzgünüm. Mahkeme başkanı kararı açıkladıktan sonra çok üzgünüm, sizi anlıyorum dedi. Bu mu üzgünlük? Bu mu anlama? Yani savcının talebinden de daha ağır bir sonuçla karşı karşıya geldik. Başka bir açıklama bulamıyorum yani. Çok üzgünüm. Biz üzgünüz. Biz acı çekiyoruz. Adalet arayışındaki bu anneler acı çekiyor ve o çocuklar bugün bir kez daha öldü. Bu aileler o acıyı bir kez daha yaşattı ve bunu yaşatan bu yargı, bu yargı sistemi. Yeter diyoruz artık, yeter. İnsanlar nefes almak istiyorlar. Bir an arkadaşlar, bir an ya. Bir an ehliyetsiz araba kullanmış olduğunuz için kaçabilirsiniz. Alkollü araç kullandığınız için kaçabilirsiniz. Ergen çocuk olduğunuz için kaçabilirsiniz. Sadece o bir anda para cezasıyla kurtulacağınız yerde ensenize bir kurşunla maalesef hayatınız gidiyor. Hayatınız kararıyor. Yeter diyoruz, yeter. Artık dursunlar yani. Yargı bu ailelerin, biz avukatların, adalet arayışındaki insanların üzerinden elleri çeksinler. Nefes almak istiyoruz, o kadar.
Fotoğraflarını görüyorsunuz. Çocuklar parkta yemişler, içmişler, eğlenmişler. Parktan çıkmışlar ve lastiklere isabet eden tek bir kurşun bile yok. Yani aracı durdurmak için ateş etmemiş polisler, öldürmek için ateş etmişler. Suçüstü hali değil, silahlı çatışma değil, herhangi bir yakalama söz konusu değil.
Uzaklaşırken, kaçarken ileride Gazi Karakolu var, telsizle arayıp şu plakalı aracı durdurun diyebileceklerken, bütün bu imkanlar varken öldürdüler çocukları. Ve yargının verdiği karar cezasızlık bile demiyorum ben, teşvik yapın. Buyurun, eliniz rahat olsun, önünüze geleni vurun demek. Herkes kendine mukayyet olsun arkadaşlar. Dışarıda içmeyin, ehliyetsiz araba kullanmayın, eğlenmeyin, dışarı çıkmayın. Ya ben çok şaşkınım ve çok gerginim şu an. O yüzden çok söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Deniz Tuna, avukat Deniz Tuna, dosyanın avukatlarından biriyim. Böyle.